Şu an sevgilinizden bir mesaj geldi ve mesajda konuşmanız gerektiğini söylüyor. Mesajı görünce ne yapardınız? Ne düşünürdünüz? Nasıl tepki verirdiniz? Bu örnek üzerinden gelin 3 ego durumunu tanıyalım. Mesajı gördükten sonra bir şey yanlış mı yaptım? Neden şimdi benimle konuşmak istiyor ki diye düşünüp kendinizi suçlamaya ve eleştirmeye başladıysanız ebeveyn modunuzu aktif hale getirmişsiniz demektir. Daha doğrusu eleştirel ebeveyniniz sizinle konuşuyordur. Sevgilimin konuşmak istediği konu önemli. Çözülmesi gereken bir problem var sanırım diye düşünen tarafımız da bizim yetişkin tarafımızdır. Konuya mantıklı bakıp sakin kalmanızı sağlar. Kim bilir belki de sevgiliniz ilişkiniz dışında bir şey konuşacaktır. Fakat mesajı gördüğünüzde telefonu fırlatıp ağlamaya, ilişkinizin bittiğini düşünüp yasını tutmaya başladıysanız çocuk moduna geçiş yapmış bulunuyorsunuz. İlişkinizin bittiğine dair çabuk bir kanıya kapılıp hemen tepki verdiniz. Aynı bir çocuğun yaptığı gibi. İçimizdeki 3 ego durumunun tepkilerini bu verdiğim örnek üzerinden değerlendirebilirsiniz. Peki siz hangi tepkiyi verirdiniz?